Cenab-ı Hak diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ عِبَادٌ أَمْثَالُكُمْ. Sizin Allah'tan gayrı başkalarından isteyecekleriniz, talep edecekleriniz dua kelimesiyle kullanmış. Ne sizi duyabileceklerdir? Çünkü onlar gayba tanık değiller. Ne de siz nerede olursanız olun yetişebilecek değillerdir. Öyle seslenir durursun. Hiçbir şeye yaramaz. Onlar ibadun emsalukum. Sizin gibi kullar. İbadun emsalukum. Sizin gibi kullar onlar. Dolayısıyla kula kulluğun şeyi olmayın, esiri olmayın. Yaradana kulluktan vazgeçmeyin. Bu insanın sadece özgürlüğü değil, bir o kadar da sorumluluğudur. Bundan insan vazgeçince Cenab-ı Hakk'ın da gözünden düşüyor. Ben seni bu denli olağanüstü bir meziyetle yarattım. Akledebilen bir kalbim vardı. Sen bunu kullanıp, bir saniye kardeş ben senin önünde niye eğiliyorum ki? Sen de maşallah Allah'ın benim gibi yarattığı bir kulusun diyemiyor isen, o olanca zorluk, sıkıntı ve kritik durumlarına rağmen Necaşi'nin önünde eğilmeyen müminlerin, bir saniye kardeş biz senin önünde niye eğilelim? Biz Resul'ün önünde de eğilmiyoruz. O zaten kula kulluk etmemek üzere La ilahe illallah mesajıyla geldi. Dediğindeki söz seni çarpmıyor, etkilemiyor. Evet doğru söylüyor. Bak işte insan Allah'a kul olmalı, Allah'ın önünde eğilmeli, onun önünde el pençe divan durmalı. Hazreti Resul'ün mescitten şöyle bir geçerken oradakilerin saygıdan ayaklandığını görünce, korkarım siz de beni Mesih'i, Meryem'in oğlu Mesih'i, Mesihilerin yücelttiği gibi yücelteceksiniz diye tedirgin oluşunu anlayamıyorsak, onun ayağı incindiği için namazı oturarak kılarken birilerinin hanesine ziyarete gelip "Aa namaz kılıyormuş" diye arkasından namazına tabi olmuş, uymuşlar. Fark etmiş arkada birileri namaz kılıyor. Kendisi dönüp onlara, madem bana uyuyorsunuz, ben ayağa kalkamıyorum, o zaman siz de oturun. Ve imamınız oturuyorsa siz de oturun öğüdünü vermiş. Yoksa imam sanki daha üstün bir meziyette, arkadakiler böyle sanki ayakta ona kulluk ediyorlarmış gibi. Bunun resmine bile tahammül edememiş. Ben oturuyorsam yaralıyım, ayağım kalkamıyorum. Siz de bana uy, o zaman siz de oturun. Beraber eşitiz. Allah'ın önünde kulluk ediyoruz.